Değerli gençlik, kanalıma hoş geldiniz. 3D yayınlardan yine bir güzel bir soru arkadaşlar. Sizler için çözmek istiyorum. Yine bir analitik sorusu. Dördüncü soru. Şekilde AB paraleldir. OX, C'nin koordinatları 4'e 0 olduğuna göre taralı bölgenin alanı nedir demiş. Şöyle yakınlaştıralım. Bakın apsisimiz nedir hocam? Burası bize 4 vermiş. Ben burada arkadaşlar şuranın apsisi 4'e A olduğunu yazarsam, ben şuradan bakın şu doğruda bu nokta bu doğru üzerindeyse denklemi sağlar. Yani y eşittir 3 bölü 2. X yerine kaç yazacağım? 4 yazacağım arkadaşlar. Buradan sadeleştirdiğim zaman demek ki y dediğimiz 6'dır. O y dediğimiz yer arkadaşlar aslında ben burada a olarak yazdım. Burası demek ki 6. Yani koordinatımız ne olur? Arkadaşlar 4'e 6 oldu. Şunu da diyebilirdiniz. Bunun eğimi nedir? 3 bölü 2'dir değil mi? O zaman 4'e 6, 2 bölü 3 olması için yine arkadaşlar BC 6 olacak. Peki diğer tarafa geçelim. Şimdi bakın ben şunu da şöyle dikme indirdiğim zaman bakın burası 6 ise yine burası 6 mı? Peki şu taralı bölgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Geniş açılı üçgende yükseklik arkadaşlar dışarıdaydı. Buna dikkat edin. Peki şu doğruda bakın arkadaşlar ben şunu şöyle aşağı indirdiğim zaman burası ordinat yine 6 olduğu için bu sefer 6 diyorum eşittir 4 tane x. Ben buradan x'i kaç bulurum hocam? 3 bölü 2 bulurum. Yani 3 bölü 2 dediğimiz yer şurası 3 bölü 2, burası 3 bölü 2. Peki şuradan şuraya kadar 4 olduğu için demek ki buraya ne kaldı hocam? 5 bölü 2 kaldı. Peki yüksekliğimiz 6. Tabanımız kaç? 5 bölü 2 bölü 2. İşte arkadaşlar sadeleştirdiğim zaman 15 bölü 2 yani 7,5 benim cevabım olacak. D şıkkı cevap oldu. Peki bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin, esenlikle kalın.